Frenler tutmuyor.
Hadi çocuklar, tek tek gelin. Korkmayın.
Hadi efendim, siz de gelin.
Raghu!
Git hadi kurtar kendini.
Raghu delirdin mi sen? Seni bırakıp asla gitmem.
Git dedim, hayatını kurtar. Buradan atlayıp kurtulurum ben.
Hayır Raghu, seni böyle bırakıp gitmeyeceğim. Hadi benimle gel. Sen git, acele et. Buradan kurtulacağız, söz veriyorum. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Efendim, sizi bırakıp gidemeyiz ama.
Ne dediğimi anlamaya çalış, başaracağız. Sen merak etme.
Delirdin mi? Gitsene hadi.
Hayır, gitmeyeceğim. Gidersek beraber gideriz. Gerekirse beraber öleceğiz, tamam mı? Sen git artık.
Peki efendim.
Raghu, hadi. Raghu, buradan gitmemiz gerekiyor, hadi.
Sen otobüsten inene kadar direksiyonu bırakmayacağım. Git hadi, beni merak etme, git dedim.
Yapma. Delirdin mi sen? Bu çılgınlığı yapma lütfen, hadi.
Bu otobüsten iner misin?
<laughs> Gitmeyeceğim. Seni burada bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Hadi Raghu, lütfen.
Git sen, ben atlayıp kurtarırım kendimi, hadi.
Hayır, oradan gidemezsin. Hadi buradan çıkalım.
Hadi gidelim. Hemen gidelim buradan. Hadi Raghu lütfen.
Dhanak, sana söyledim, git buradan hadi hemen.
Hayır gitmeyeceğim. Sensiz bir yere gitmeyeceğim. Sen nasıl kurtulacaksın? Söyle. Buradan beraber gideceğiz. Dinle beni lütfen. Hadi gidelim Raghu. Lütfen gidelim. <laughs>
Aa!
Raghu sakın bırakma kendini. Raghu dayan.
Beni bırak Dhanak. İnat etme artık. Benim yolum buraya kadar. Bırak elimi, hayatını kurtar. Benim için artık dönüş yok. <laughs> Bırak beni. Kendini düşün. Git hayatını yaşa, mutlu ol. Lütfen.
Kapa çeneni Raghu. Konuşma. Lütfen bana yardım et Raghu.
Dhanak ama sen... Ah.
Yeter artık konuşup durma. Ben sensiz hiçbir yere gitmeyeceğim Raghu, anladın mı? Hadi. Ben bu yenilgiyi asla kabul etmiyorum. Lütfen sen de kabul etme canım. Bunu asla kabul etmem. Sakın elimi bırakma. Lütfen beni bırakıp gitme. Raghu, elimi tut.
Yardım edin! Kimse yok mu?
Affet beni aşkım. Seni yarı yolda bırakmak istemezdim. Ama kader böyleymiş. Hiçbir zaman seni sevdiğimi unutma lütfen.
Hayır Raghu. Bırakma kendini. Kendini yukarı çek.
<laughs> Biliyor musun? Ben, ben sana minnettarım aşkım. Hayatıma, hayatıma girmen benim için lütuftu ve hayatım seninle değerlendi. Ben sensiz yarımdım. Sen gelince tamamlandım. Sen bana yaşamayı öğrettin. Bu dünyada başıma gelen en güzel şey seninle olmaktı prensesim. Yani bugün burada öleceksem bile hiç pişman değilim. Çünkü seninleyim.
Lütfen sus Raghu. Lütfen beni bırakıp gitme. Dayan lütfen, tamam mı?
Ama <laughs> sen, sen beni biraz fazla zorladın be Dhanak. Evlendiğimizde verdiğim sözleri yerine getiremedim Dhanak. Lütfen beni affet olur mu?
Sen bana bir elbise alacaksın. Alacağın bu elbise alın teriyle kazandığın parayla olacak.
Ah, ben ne yaptıysam kalbimle yaptım. Seninle aldığım nefes hayatımdaki en güzel şeydi. Sen benim hayatıma renk kattın. Sen benim biricik eşim oldun. Ama ben hayatımı belki şu an kaybetsem de sen, sen, sen yaşayacaksın ve bu beni mutlu edecek.
Yeter artık. Sen ölmeyeceksin Raghu. Lütfen bunları konuşarak kendini yorma. Beni iyi dinle. Beni sensiz bırakamazsın, anladın mı? Evlilik yeminini tutacaksın. Bu yüzden ölmeyeceksin Raghu.
Bana yalan söylüyorsun sen.
Hayır Raghu, hayır. <laughs> Bunların hepsi benim kalbimde olan kelimelerdi.
Sen sözünü yerine getirmedin Raghu. Eğer sen olmazsan bu sözlerini kimse yerine getiremez lütfen.
Demek, demek sen mutlusun. Şükürler olsun. Gözüm açık gitmeyeceğim. Şimdi yukarı çıkmalıyım. Artık serseri olmayacağım. Asla. Tek bir şey istiyorum artık. Senin gibi okumak istiyorum. Ve göreceksin ben de polis olacağım. Evet. İşte o zaman mükemmel ikili olacağız, değil mi? <laughs> Evet biliyorum çok yakışıklıyım ama şu an bir şey ifade etmiyor. Söyle, sen niye gülüyorsun? Ben polis olamaz mıyım?
Bu dürüstlük üniformayla olmaz Raghu. Niyetin önemlidir. Sen gerçekten çok dürüst bir insansın Raghu.
Oh!
Tut Raghu.
Sözümü dinle. Bırak beni ve git buradan.
Hayır. Sana söyledim Raghu. Sen olmadan buradan hiçbir yere gitmeyeceğim. Hadi gel. Kendini bırakma. Lütfen elimi bırakma. Dayan Raghu. Lütfen bugünden sonra ölümden bahsetme.
Hiçbir zaman.
Aa! Raghu!
Bugün gününü görecek. Geldiğinde ona neler yapacağımı göreceksiniz.
Evet öyle.
Hey Parekh! Böyle boş boş yürüyüp durmasana. Ne yaparsan yap, bugün o ahmak kızını affetmeyeceğim. O bugün son nefesini benim elimden alacak.
Eyvah! Olamaz.
Bak, polisler geldi. Ama kızın kurtulamayacak.
Ee, efendim şey, benim kızım...
Size kötü bir haberim var. Dhanak ve Raghu'nun çocukları kurtardıkları otobüs bir kaza yaptı. Ve uçuruma yuvarlandılar. Bakın, Dhanak ve Raghu çocukları kurtardılar ama onlar yoklar. Ormanın her yerini aradık ama onlardan bir iz bulamadık.
Bu adam ne diyor? Bu adam ne diyor? Küçük Raghu'muz May.
Hey üniformalı, sen delirdin mi? Yeter artık, sus. Raghu'ma hiçbir şey olmadı. O kesinlikle iyi.
Kabul ediyorum ama bu kadar çabuk sonuca varmak doğru değil. Önemli olan otobüs kazasının bu kadar korkunç olması ve onların kurtulması.
Hey!
Sen ne dedin? Bana ne söylemiştin? Sen onları bulamadık dedin. Sakın benim karşıma çıkıp bana oğlumun öldüğünü söyleme. Cesedi buldun mu?
Bulamadık.
Söylesene o zaman neden buradasın ha? Gidip onu bulsana. Hey, ne oldu? Hey millet! Yüzlerinizi asmaktan vazgeçin. Onlara bir şey olmadı. Ben eminim ikisine de bir şey olmadı. Ama inanın size olan kızgınlığım geçmedi. Bugün şu kalbimde yakmış olduğunuz ateş var ya, sizin üçünüzden biri ölmeden asla sönmeyecek Bay Mahendra. Anladın mı? Hey Manu! Şu sefil damadını evine götür. Ona şu tansiyon ilaçlarından da ver. Onu gözümün önünden al. Delisin. Siz hala burada mısınız ha? Bütün gece burada mı kalacaksınız? Maya hadi, Maya içecek getir. Bugün keyfime bakıp güzelce uyuyacağım. Benim de yarın işe gitmem gerekiyor. Hadi çabuk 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 çabuk.
Hey Savitri Chadav. Deli olan ben değilim, asıl sensin. Beni anlıyorsun öyle değil mi? Bizim çocuklarımız çok ciddi bir kaza geçirdi. Orada ikisinin de hayatı tehlikede ama sen bana...
Hey, Savitri'nin de bir anne olduğunu unutma. Ben çok güçlü bir aslan doğurdum. Yüce Tanrı bir kadını anne yapmadan önce o kadına güçlü bir dayanma gücü verir, tamam mı? Eğer şimdi ben yani Savitri Chadav yaşayıp nefes alıyorsam oğlum yaşadığı içindir. Ah Tanrım, o dayanma gücünü bana da verdi. Eğer benim oğlum yaşıyorsa merak etme. Senin kızına bir şey olmasına asla izin vermez. Sen ne kadar ahmak bir babasın. Biri gelip sana güzel kızın öldü diyor, sen de hemen ağlamaya başlıyorsun ha? Bu, bu, bu çizgi var ya, herkeste olan hayat çizgisi, işte benim ve sevgili çocuklarımın hayat çizgisidir. Eğer onlara bir şey olacak olursa şu kalbim var ya, atmayı bırakır.
Senin kalbin durdu mu? Söyle. Ha evet atıyor. Demek oluyor ki senin güzel kızın daha ölmedi. O hala nefes alıyor. Emin ol çocuklarımıza bir şey olmayacak. Çünkü ona olan sevgin ve benim nefretim onu hayatta tutacaktır. Hadi şimdi git.
Evet ama ben...
Ben sana git dedim değil mi? Beni delirtmeden hemen git buradan. Hadi. Onu evine götürün.
Hadi gidelim baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.